Belə keçmiş yersən. Deyirəm, məzələnmə.
Vallahi anlamıyorum ben.
Yani şaka yapma, şaka yapma.
Evli değilim.
Çocuğun var mı çocuğun?
Yok, hiç evlenmedim.
Hiç evlenmedin.
Hiç evlenmedim.
Niye az, niye evlenmedin?
Kafama göre biri çıkmadı.
Aa.
Sen?
Nə tədir? Kafama görə yəni deyir, mənə uyğun yoxdur. Bəli, bəli, ben de subayım, subay.
Çok zor anlıyorum.
Subayım, subay.
Subayım.
Ha, bekaram, bekar, bekar.
Bekar.
Böyle bekar, ha.
Benim dilimden konuş biliyorsun ama sen benim dilimi.
Ha, biliyorum, biliyorum. Sen beni başa düşüyor musun?
Sen benimle bir ha, düşünüyor musun dedin değil mi?
Yani dedim sen benim dilimi başa düşüyor musun?
Ha, öyle mi dedi?
İşliyor.
Yani. Yani.
Neredeyse işliyor musun? Yoksa belə yayımın yalanı.
Yes, yes 2006 ne?
Küfür, küfür söyleme. Yok yok, küfür küfür.
Böyle bir küfür mü var?
Aha, küfür söyleme.
Allah sizi ne yapmasın.
Yok, eləmə, eləmə bala. Qoy saçlı oturum yerimdə 5 manat qazanlıq da, dəymə ginən bala, küfürdür, eləmə, söyüşdür.
Tamam. Tamam.
Ay sağ ol. Sən kaç kilosun?
Ben 60.
Hı, boyun kaç?
1.64.
Ey Quran haqqı.
Niye?
Yenə də. Ay bay bala, bəlkə görüm, yaxın gəli. Ha. Neçə kilosun?
Neyse oluk oluk ne? Neyse oluk.
Küfür, küfür, küfür.
O da mı küfür? Yalan.
Vallahi.
Beni kandırıyor.
Yok vallahi küfür.
Sen evliymişsin.
Ben olsa öpürəm ürəyim. Yok yok, evli değilim.
Evli değilmiş.
Yok yok. Sen evli insanla konuşuyor musun hiç? Hiç konuşmuşsun.
Konuştum ama arkadaş olarak.
Arkadaş oldun. Neçə gündür?
Ya harbiden 2006 ne?
Ay kız küfür küfür.
2006 diye küfür mü olur? Rakam o.
Onda sesini kapatırım ha. Ay yazma bala.
Koyayım.
Bana bak. Ben sana takip attım. Bana takip at, direkte yazışalım.
Neden?
Arkadaş olak.
Adana'ya damat geleceksin.
Nə dəri?
Adana'ya damat geleceksin.
Yok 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 yok.
Yok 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 yok. Allah korusun, yok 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 yok.
Canı güclə tapıram, mən Adana tanıyıram ha. Sen Azerbaycan'a gelebilir misin?
Hemen yarın.
Bana bak dur gel. Bu yavuş, danışıram lan, sey danışıram. Hemen ne var?
Son nesi kimmiş?
Bambılı geyim.
Nesi kim?
Küfür, küfür, küfür. Ha küfür. Abi bizim yanımıza gələn küfür eləyir qaqa. Bax hamısı bunun günahıdır. Allah haqqı mən heç eləmirəm. Bax. Mən heç nə demirəm ha sən öl. Sən bana qulaq as, onlara yox.
Sen bana dilinizi öğret, tamam?
Bəli, orada yazılanları okuma.